Donanım Haber'den herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Koss markasının portaPro Classic model isimli kulaklığına yakından bakacağız. Teknik detaylara geçmeden önce bu kulaklığı deneyim etme fırsatını bizlere sunan Akalın Müziğe teşekkürler. Dilerseniz ilk olarak markanın ve modelin tarihinden başlayalım. Koss markası ses dünyasında yarım asırdan fazla geçmişe sahip. İlk çalışmasına 1958'de başlayan ve plak kalitesindeki stereo sesi taşınabilir bir cihazla dinleme fikrinden yola çıkarak SP3 model isimli ilk stereo kulaklığı geliştiren marka, o yıllardan günümüze kadar müzik dünyasının içinde yer almaya devam etti. Bu videomuza konu olan portaPro Classic, belki ülkemizde kimi kesimlerin henüz duymadığı ama özellikle müzik ekipmanları, kulaklıklar konusunda araştırma yapanların yıllardır varlığından haberdar olduğu bir model. Eğer ki internet üzerinde fiyat performans oranı yüksek kulaklıklar araştırıp yerli veya yabancı sitelere girdiyseniz çeşitli Top 5, Top 10 kulaklık listelerinde mutlaka portapro veya portaPro Classic modeline denk gelmişsinizdir. Peki bu kulaklığı bu kadar popüler yapan ne? Gelin bu sorunun cevabına birlikte bakalım. Öncelikle kulaklık bizi sade ve şık bir kutulamayla karşılıyor. Kutu içerisinden kulaklık beraberinde bir adet taşıma çantası ve kitapçıklar çıkıyor. İlk dikkat çeken şey kulaklığın retro bir görünüme sahip olması. Esasen ilk Porta Pro'nun çıkış yılı 1984. Modelin ses getirmesiyle birlikte markada orijinaline sadık kalarak 2011'de portaPro Classic'i piyasaya sunmuş. Bu da kulaklığın retro görüntüsünü açıklıyor diyebiliriz. portaPro Classic yarı açık bir kulaklık. Bilmeyenler için kısa bir özet geçmek gerekirse kulaklıklar kapalı, yarı açık ve açık şeklinde kendi içlerinde üçe ayrılıyor. Kapalı kulaklıklar ses izolasyonuyla ön plana çıkarken açık kulaklıklarsa kendinizi daha net duyabildiğiniz hava alan bir yapıdalar. Yarı açık kulaklıklarsa tam bu ikisinin ortasında yer alıyor diyebiliriz. portaPro Classic küçük ebatına karşılık üzerine pek çok detay barındırıyor. Buna sunduğu ses performansındaki detaylar da dahil. Teknik özellikleri itibariyle kulaklık 15 Hz 25.000 Hz aralığında frekans cevabına, 60 ohm empedans değerine, 101 desibel maksimum ses şiddetine, yaklaşık 56 gram ağırlığa ve ince yapılı 1,5 metre uzunluğunda 3,5 mm jacklı kabloya sahip. Söz konusu kulaklık olunca teknik detaylar kağıt üzerinde kalıyor. Çünkü her kulaklığın farklı ses karakteristiği, sahnesi ve güçlü olduğu yanlar değişiklik gösteriyor. Bunlara deneyim kısmında daha detaylı değineceğiz. portaPro Classic'te her iki yandan ayarlanabilen metal kafa bandına yer verilmiş. Baş yapınıza göre kafa ayarını kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şakaklarınıza denk gelen noktalara yerleştirilen süngerler hem kulaklığın kafanızda sabit durmasına hem de konfor artışına katkıda bulunuyor. Zaten hafif ağırlıktaki kulaklıklar sınıfına girdiği için portaPro Classic taktıktan sonra varlığını unutacağınız türden. Kulak pedlerinin süngeri de son derece yumuşak.
Herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Ayrıca bu alanda oynar başlığa yer verildiği için her türlü kafa ve kulak yapısına rahat bir şekilde uyum sağlıyor. Üst bölümdeki süngerlerin hemen altında bir tarafta yuva, diğer tarafta kanca benzeri bir yapı görüyorsunuz. Porta Pro Classic taşıması en rahat kulaklık modellerinden bir tanesi. Kulak pedlerini iç tarafa doğru katladıktan sonra kancalı sistemi iç içe geçirebilir ve kafa ayarını sıkılaştırarak kulaklığı taşıma kılıfına sığacak boyutlara getirebilirsiniz. Yine aynı bölümde Comfort Zone isimli bir kademe ayarı bulunuyor. Kulaklığı taktığınız açıyı yanlara doğru genişletmek isterseniz Comfort Zone seçeneğini 3 kademeli olarak değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede kendiniz için en ideal ayarı seçebilirsiniz. Kulaklığı çıkarıp katladığınızda bu ayar otomatik olarak ilk haline dönüyor. Porta Pro Classic modelinin genelinde kullanılan malzemeler plastikten imal edilmiş. Bu da hafif olmasının bir diğer nedeni. Ancak kesinlikle ucuz hissettirmiyor. Tabi yine de kulaklıktan bir oyuncu kulaklığı veya stüdyo tipi referans kulaklıklardaki tokluk hissini beklemek doğru olmaz. Tasarımın 80'lerdeki halini koruması özellikle kulaklık dünyasıyla içli dışlı olanlar için tarihe dokunma hissiyatı veriyor diyebilirim. Tabi bu bakış açısı kişiden kişiye değişebilir. Kulaklığın üzerindeki bu küçük ve hoş detaylar haricinde esas olay deneyim kısmında. Bu incelemeye başlarken ilk düşündüğüm şeylerden biri, imkan olsaydı da kulaklığı ilk taktığım andaki tepkimi size gösterebilseydim oldu. Uzun süredir varlığından haberdar olduğum ama performansını bu incelemeyle birlikte test ettiğim Porta Pro Classic için ilk söyleyebileceğim şey, bu kulaklık boyundan büyük işlere kalkışıyor ve bunda da son derece başarılı. Kimi kulaklıklar baslarıyla, kimi midleriyle, kimi tizleriyle, kimi de sahnesiyle ön plana çıkar veya referans kulaklıklar söz konusuysa hiçbir şeyin renklendirilmeden duyulması esastır. Ancak eğer ki kulaklıkta bu dengeler iyi ayarlanmazsa ön planda olan frekanslar diğerlerini gölgeleyebilir. Tüm bu bilgilerden yola çıkarak Porta Pro Classic'in bas ağırlıklı olduğunu ama basları hissettirirken diğer detayları da kaybetmediğini net bir şekilde söyleyebilirim. Boyutlarından beklenmeyecek derecede sağlam ve doyurucu baslar duyuyorsunuz. Kulaklığı telefonda, bilgisayar kasasının ön yüzündeki portlarda, profesyonel ses kartında ve oyun konsolunun gamepad'i üzerinde kısaca pek çok kullanım alanında deneyimledim. En iyi performansı tabii ki de profesyonel ses kartıyla aldım ama Porta Pro Classic'in tüm denemelerinde tatmin edici bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Kulaklığın tarihi eskiye dayandığı için geçmiş yıllara ait incelemelerde telefonunuzda kullanacaksanız ses seviyesi yetersiz kalabilir gibi ibareler görebilirsiniz. Ancak günümüz teknolojisinde artık telefonların ses işlemcileri de bu tarz kulaklıkları besleyebilecek seviyedeler. Elbette profesyonel bir ses kartıyla alacağınız sesin temizliği ve şiddeti daha belirgin olacaktır ama şahsen telefonda en yüksek ses seviyesinde aldığım sesin kulak sağlığı için yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Benim için telefonda ideal seviye en üst seviyenin 3-4 kademe altı oldu. Esasen müzik dinlemek ön planda olsa da kulaklığı oyun oynarken de test ettim ve çevre sesleri duyma konusunda beklentilerimi karşıladı. Her şeyden önce Porta Pro Classic bazı büyük markaların önemli modellerinde dahi düşülen bir hataya düşmemiş. O da bas ne kadar yüksekse o kadar iyidir algısı. Benim için ve eminim ki pek çok dinleyici için önemli olan hem tatmin edici bir performans hem de detaylarda kayıp yaşamamaktır. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki amacınız FLAC gibi yüksek çözünürlüklü ses formatlarında şarkılar dinlemekse Porta Pro Classic bunu sağlayabilecek bir kulaklık. Eğer ki bas ağırlıklı bir kulaklık arıyorsanız yine tercihinizi Porta Pro Classic'ten yana yapabilirsiniz. İncelememizin sonuna yaklaşırken ben de bu kulaklığın neden 30 yılı aşkın süredir bu kadar popüler olduğunu artık daha net bir şekilde kavradığımı söyleyebilirim. Porta Pro Classic basları tatminkar bir seviyede verirken midlerden, tizlerden ve sahneden feragat etmemeyi ve tüm bunları yıllar boyunca bir fiyat performans ürünü olarak yapmayı başardığı için bugün bulunduğu konuma erişmiş. Tabi günümüz şartları ve özellikle teknolojik ekipmanlara ülkemiz koşullarında herkesten daha yüksek fiyatlara erişebiliyor olmamızdan diğer tüm teknolojik ürünler gibi Porta Pro Classic de nasibini alıyor. Peki bu kadar övdük, efsane dedik, hiç mi eksisi yok bu kulaklığın? Elbette var. Birincisi, başlangıçta da bahsettiğim gibi bu bir yarı açık kulaklık. Dolayısıyla yüksek ses seviyesinde müzik dinlerken dışarıya da ses veriyor. Şayet toplu taşıma araçlarıyla yolculuk yaparken kullanmak birinci önceliğiniz ise ses seviyesine dikkat etmeniz gerek. Yoksa her an omzunuzda bir uyarı dokunuşu hissedebilirsiniz. Takıp çıkarırken de bir nebze dikkatli olmak yararınıza olacaktır. Çünkü iki katmanlı metal kafa ayarı bölgesine farkında olmadan saçınızdan bir iki teli sıkıştırmış olabilirsiniz. Toparlayacak olursak bu kulaklıkla geçirdiğim süre boyunca ben de son derece olumlu bir izlenim oluşturdu. Tabi ses dünyası oldukça geniş bir yelpazeye sahip. Müzik dinlemek, müzik üretmek, oyun oynamak, iletişim kurmak gibi pek çok farklı kullanım alanı ve bu alanlar için özel olarak üretilmiş kulaklık modelleri var. Örneğin Koss markası için konuşacak olursak DJ'lerin profesyonel ihtiyaçları göz önünde bulundurularak geliştirilen Pro DJ 200, kulak içi kulaklık arayanlar için KEB15IV, kulak içi olsun ama kablosuz olsun diyenlere BT115i, yine kablosuz olsun ama kafa üstü olsun diye düşünenlere BT539IK, kablolu ve kafa üstü kulaklık arayanlara KPH7W ve oyuncu kulaklığı arayışında olanlar için GMR545 Air gibi her ihtiyaca yönelik kulaklıklar bulmak mümkün. Tüm bu modellere Koss markasının Türkiye'deki resmi distribütörü olan Akalın Müzik'ten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte hem Koss markasına hem de onun en popüler modellerinden biri olan Porta Pro Classic kulaklığına yakından baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.